Geldik efendim.
Bitti mi?
He?
Bitti. Daha ne olsun? Bir saniye chatim. XDMBS Twitch Prime'le abone olmuş. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum XDMBS. Rain 7 4. ayını kutlamış. Biri demiş öldü geri döndüm. Bla bla 4. ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Kamyon arkası bir sözle. Nerelerdeydin diyelim biz de diyelim. Bir dakika chatim, size şunun sözünü vermiştim. İlk ona bakalım isterseniz ama uzun mu o? Bunu bir dahaki, bunu yarın izleyelim mi? Çünkü 30 dakika yani daha Outlast oynayacağız. Aynen, onu yarın izleyelim. Başka yayıncılar açarlarsa siz çıkın o yayından. Benim yarın yayınım var. Gelir ben de izlersiniz.
تكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال، وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال.
Good job 06 Twitch Prime'le abone olmuş. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Selamun aleyküm YouTube. İnşallah abone olursunuz ya. Hacı bu WhatsApp'a niye bağlanmıyor ya? Bağlantı bekleniyor. Aa, internet yok diyor. Faturayı ödemeyi mi unuttum lan yoksa ben? Ali seni arıyorum.
Ara. Aradın ya oğlum yayına gelmeden.
Kemal Donate var açsın.
Kendine müzisyenin hattı kapandı.
Aşkım ödeyeyim mi paran yoksa ben?
Aşkım ödesene ya. Ben vallahi kadınlar bir şey. Ben bu duruma çok karşı olduğum için ilişkimizin başından beri hep Özgü ödetiyorum. Sorun. Bu duruma karşıyım. Her yerde, mekanda, her yerde Özgü ödeyecek. Türkçe öğrensin. Ben niye vereyim? Bak hala diyor ki market.
Valorant'ı da özlemedim değil bu arada.
7, you kill 3. Kusura bakma ya.
Bir dakika. Kanka şu 5. çizgi bak 1, 2, 3, 4, 5'e gel. İki kere sektirip şu kuyruğu atıyorsun.
I am kill 7, you kill 3.
Lan içeri gidiyor, direkt B'ye gidiyor. B'ye, direkt B'ye gidiyor. İki kere.
Sözlü orospu çocuğusun, başka bir şey değil.
Yani şu oka da yani inanmazsın abi, şu oku izle bir.
B'ye, direkt B'ye gidiyor. İki kere.
Yani buna da bunu da yersin artık, ne diyeyim yani.
Sözlü orospu çocuğusun, başka bir şey değil.
Beyzala gel, en geriye kadar gel. Bu geri geri gel. Aynen. Dön. Şu şeyin ucu var ya. Bak şuranın ucu var ya.
Evet.
Tam oraya. Tam oraya bir kere sektirerek fullün biraz altı. Fullün biraz altı. At artık ama. Şu anten var ya.
Arkadaşlar
antenin sol bize yakın olan Tarafına bak.
Samet.
Bize yakın olan tarafı.
Samet bir sonraki round
oraya fulle. Oraya fulle. Bize yakın olan tarafına fulle.
Allah yarabbim.
Isının amına gitti.
Şey yap, Patronus yap. Biliyorsun Patronus'ta o
Şöyle tutarım ben mesela asayı.
Biraz daha yumuşak yapmalısın Jrokez'cum. Böyle hani
Nasıl?
Jrokez'cum.
Senin de ananı s**eyim.
Draco gözünü seveyim şu an cevap ver ya.
Efendim?
Gel. Allah senin belanı versin. Oto yıkamacı gibisin ya. Yaladın yuttun ya. Tamamdır canım benim. O zaman görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım kendine iyi bak. Senin de Allah belanı vermesin. Koklamasaydın.
Oto yıkamacı gibi öptü.
Teşekkürler.
Sen ne pisliksin ya. Aa, kolye koklanır mı? Kolyeyi bu kadar istediğini bilseydim iki tane yaptırır ikisinin arasına sokar değdiri getirirdim ya. Bu ne böyle? Her neyse. Aa, bu salak şarkı kimden geliyor ya?
Alo! Erkek evladı bana bak!
Yatak odasındaki bilgisayar mantığını anlayamadım.
Detay vermeyeyim. Hayvanın göğsünde taş taşları var lan.
Fantezi yapıyormuş.
Oha onunkiler orada mı?
Yok lan orada değil lan, memeleri o şey.
Kaç kere?
Gerizekalı.
Kaç kere gülüyoruz hayatta ne bileyim ben.
Fantazi.
Zamanı intikam istiyorum.
Aha VK'lar gelmiş. Onların kanlarını içeceğiz Fatih abi. Onların kanını içeceğiz. Amına koymaya geliyorum.
Her şey için.
<laughs> Ver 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 ısırıp amına ocağını ısırıp atacağım onun bacağını kişiye kaka. Ağlayarak bir şeyler anlatıyorum.
Oha ya güzel şarkı. Ne şarkısıydı o?
Ya ben
Orospu çocuğu muyuz?
Ne şarkısıydı o?
Biz de Kemalciyiz anasını satayım.
Vazgeçmekten korkmadığın bir şeyin var mı? Dedim. Adam bana eriyor, eriyor.
Lego radyant lan bu gece. Bu gece bu çocuk radyant oluyor.
You must be good then if you are.
Allah!
Radiant.
Bu çocuk bu gece radyant oluyor lan. Bu ses kapanmazsa hepinize ağır gireceğim.
Videonun sesi iyi mi?
Radyant lan bu çocuk. Kodumun salakları.
Pastil time. Bir şey söyleyeceğim, böyle zırt pırt pastil emcüklemenin bir zararı var mı? Evet var.
<laughs> Emcüklemek ne ya?
Fazla açtırır. Yo. Var, dokuyu köreltiyorsun. Hangi doku? İshal yapar abi. Yo. Küçültür. Neyi? Ereksiyon sorunu yapıyor. Yo anasının. Kuşu öldürüyor. TikTok yapıyor.
Oğlum ya niye kandırıyorsunuz ya?
Bunları bilen var mı? Ben bayağıdır dinlemiyordum. Bakalım aklımda kalmış mı? Çok merak ediyorum.
Şimdi dinle.
Yaza girdik, ne ki gölge, çok sıcak geçer gecesi de öyle. Bara girdim, hani barmen bırak boş ver, gelmesin madem. Hatunu gördüm, bir de elimde açtı kapağı fıs dedi akabinde. Buz gibi oldum, kanım dondu, benim
Sırada şarkı yapacak kişi Jrokez.
Üzerine de kondu. Dedi naber, dedim iyidir. Dedi e dedi, dedi ne dedi iyidir. Dedim ne dedin, dedi ne dedin, kim dedim dedi, kim ne dedi dedi. Hava sıcaktı, beynim aktı, döktüm birayı kafaya kafa açtı.
Gel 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 gel. Oğlum Twitch'e ne oluyor lan? Gerçekten videodaki herkesin kafası güzel, farkında mısınız? Değişik bir yer olmuş burası ya. Herkesin enerjiler tavan.
Gel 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 gel.
Ülke kafayı sıyırdı.
Geldim ona göre bir.
Evet, ben de dahil.
Tamam, Armun geldi. Evet Armun, çok teşekkür ediyorum.
Ya yine mi sesim patlıyor ya? Yeter. Biraz daha uzak koyayım.
Oo, nasıl gözüküyor ya?
Gözüküyorum işte ya. Ecük.
Biraz daha uzağa koydum sesimi.
Gördüklerim çok kötüydü biliyor musun Katarina?
Ne gördün?
Arkadaşlar bakın gerçekten mic'im çok güzel bir mic. Ama sadece bulunduğum ortam çok da boş olduğu için. Eko mu oldu? Böyle daha mı kötü oldu? Şu an daha mı kötü oldu? Değişmedi. Ama Eksi sen de bu eko sorununu çözmeyeceksen niye bu chat'tesin Eksi? Ne yapacağız biz bu ekoyla? Özür dilerim, bunu da arkada durayım. <laughs> Eko olmasın. Biri çok mantıklı bir tavsiye verdi. Mikrofonun sesini kıs ve dibine sok dedi. Her şeyi kırdık gelirken. Bir dakika. Kulak GG. Tamam, şu an iyi mi? Şöyle elimde tutan da bari ne yapacağım ya? Şu an daha iyi mi chatim? Ne yaptın? Ne bileyim, ne yaptım? Kırdım. Şurayı kırdım. Ya nazar değdirdiniz ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Ya şimdi elimde bununla yayın yapmak zorundayım ya. Mikrofon tutacak yerini kırdım ya. Çok saçma. Neyse böyle yayın yapan bari. Şu an iyi mi? Masaya koyayım. Nasıl olur ki? Böyle iyi mi? Masaya koydum. Düzeldi mi? Belki düzelir. Yine yangınlar, yine ben. Nasıl oldu? İyi mi? Tamam.
Kegri.
Aa, ses duyuyorum.
Artık sen varsın Özgür Kegri. Tek başına.
Katerina sen de duyuyor musun Katerina bunları?
Sadece tek başına karanlık ormana geleceksin Kegri.
Bir kişi daha almayalım mı yanımıza abi?
Tek başına.
Benim belamı sikerler karanlık ormanda. Ne olur bir kişi daha götüreyim yanımda.
Karanlık ormana bekliyorum.
Ne yapacaksınız karanlık ormana gelmezsem ne olur peki? Gelmezsem ne olur karanlık ormana?
Geleceksin.
Hadi bakalım. Gelmezsem ne olur göreceğiz bakalım.
Ya chat ya.
Tamamdır, tamamdır.
Hadi bakalım.
Geleceğim, geleceğim ama. Geleceğim.
Ama tek gel ha. Bana tek diyorsun.
Tek Rahatta kal.
sen tek gel tek. Sen rahat ol ya. Rahat amına koyayım gerekirse. Biz buradayız oğlum. Biz buradayız. Hadi lan oradan. Amına kodum karanlık orman diyor. Katarina beni çekecekler ya.
Abi Amerika'dayım, Dodge Charger alıyorum, aylık 500 dolar. Bizim de Allah'ımız var lan. Hadi cevap ver. Hadi.
Eray yer kırmızı ha.
Çıkarım oyundan.
Hiçbir şey yok, bir şey demedim. Bak işte. Bak işte. Bak işte. La bak.
Ali senin götünü sikerim.
Senin gibi, sen de benim gibi sevme.
Ali fucking retard. Ana kodumun çocuğu.
Ananı sikerim.
Ben senin ananı sikerim. Amcaya bak. Siktir git.
Kulak Ege. Hala mı çok bağırıyorum?
Ne koyayım? Nereden düştü ya? Ya abi buradan düşmez ama ya. Of başım döndü.
Ya bana mikrofonu bok gibi yazıp durmayın Allah aşkına, moralim bozuluyor. Hala sesim kötü mü? OBS'ten filtre koysana. Nasıl yapacağım onu? Yardımcı ol bana hemen. Nasıl yapacağım onu? Filtre, OBS, ses filtresi varsayılan. Nasıl ekleyeceğim? Eksi öyle bir şey varmış. Araştırabilir misin 2 dakikada?
Bir dakika, ben bunu anlamak için kendi yayınımı izleyeceğim. Bir dakika bekler misiniz? Yayınımı izleyeceğim. Bir dakika bekler misiniz? Abi sesim çok iyi. Abi sesim çok iyi. Abi sesim çok iyi. Abi sesim çok iyi. Abo bozuldu. Abi sesim çok iyi. Abo bozuldu. Abi sesim çok iyi. Abo bozuldu. Abo. Abo bozuldu. Abo. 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 Ve sürekli donate geliyor. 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 <laughs> Tamam yeter. <laughs> Çözdüm lan, çözdüm. Serhan 1000 bits daha göndermiş. Kötü değil, sesin gayet iyi geliyor bence demiş. Serhan çok teşekkür ediyorum desteğin için. Sayende sonsuz bir donate döngüsü başlattım. Çok sağ ol. Alihan Pehlivan Twitch Prime'la abone olmuş. Bu arada Serhan tekrardan bits için çok sağ ol. Alihan Pehlivan Prime'la abone olmuş. Hoş geldin. Ahmet Aşk Prime'la abone... Hoş geldin. Solens Tarflar 3 TL yollamış. Daha söz verip izlememiştim. Daha söz verip izlememiştin. Lütfen izle ne olur. Ne yolladın ki? Almanya'da market alışverişi. Aha ama 45 dakika bu video. Yani 45 dakika yayında video izleyemiyorum genelde. 45 dakika çok. Çınar mı gelmiş? Çınar hoş gelmiş. Bir Çınar'ı gördüm sanki.
Sıktım kendimi.
Güzel. Güzel. Yapıyorsun ha bu işi. Vallahi Twitch'ten bosslar bu işi yapıyorsun yani.
Böyle küçük editler izliyorum. Biri de şey yazmış, bu kız konuşmasa çok güzel.
Bir gün gözlerim bir noktaya dalarsa bil ki o gün seni düşündüğüm gündür.
<laughs>
Bir gece yarısı titreyerek uyanırsa
Siye lan mal. Sen kendine bak. Ya daha çocuk konuşmadan oy yazmaya başladınız chat sizde ya. Vallahi buldum sizi hackledim.
bil ki o gün resmini öptüğüm.